Arkadaşlar ben Casino Slot 177 videomuza hoş geldiniz. Bugün Wild West Coast'tayız arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra aranıza geri döndüm arkadaşlar. Like atıp abone olup bildirimlerini, zil seslerini açmayı unutmayın. 200 TL'den bir bonus alacağım arkadaşlar. Hadi bakalım, bu şanslarınızı da yorumlarda yazın. İstediğiniz bir oyun varsa yazın. Popüler oyunlardan yazın ki arkadaşlar bizim için de faydalı olsun. Hadi bakayım. Yapıştırın gelsin arkadaşlar. Like'lar çok önemli. Like'lar atmayı unutmayın. Biz çarpanı getirdik. Hadi bakayım. Bir çarpan daha çok güzel. Çok güzel bir nice'la başladık. Devamında bakalım neler gösterecek bize. Çok güzel yerden bir çarpan daha. Çok güzel yerden çarpanlarımız var arkadaşlar. 8 katındayız. Birkaç full line'a işi bitiririz arkadaşlar. Hadi bakayım. Çok güzel çarpanlarımız. Yapıştırın like'ları. A'ları bir full line'a süper bir aldık. Güzel. Güzel. 3 spinimiz daha var. Kızlar geldi. J'ler geldi. Çok güzel oldu. Kızları bağlamamış arkadaşlar. En sağı. Hadi bir uzatma. O altın çuvalından ver en sağa. Bir tane vereceksin. Bir tane versen yeterli. Bir tane. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Harikasın. Harikasın. O silahlı arkadaştan alalım. Bir çarpan alalım araya. Silahlı arkadaştan. Hadi be. Hadi be, yapmadım. K'lardan bir süper birimiz daha var. Kasa oldu. 600 TL. Çok güzel bir full line'ımız geldi arkadaşlar. Sensational. Arkadaşlar hedefimize ulaştık. Şöyle birkaç spin atacağım. 60 TL'den. Şöyle bir 5 TL'den de belki bir bonusa atar mı diye deneyelim arkadaşlar. Hadi bakayım. Efsane bir şekilde koyduk arkadaşlar. Kasayı iki katı yaptık. Arkadaşlar bu taktiği hiç kimse size göstermez arkadaşlar. Kasayı iki katı yapınca devam etmiyoruz arkadaşlar. Kesinlikle devam etmiyoruz. Bu 5 TL'de hiç ödemedi. Bir bahis değiştireceğim arkadaşlar. Haydi bakayım.
Enerji arkadaşlar. Enerji. Like ve beğeni, abone olduktan sonra da bildirim zillerini açmak çok önemli arkadaşlar. <coughs> Sizlerden istediklerimiz bu yönde arkadaşlar. Beni bilenler bilir arkadaşlar. Büyük ihtimal yeni kanalda olacak bu video. Casino Slot 777 beta kanalım arkadaşlar. Bu kanalda bana ait. Ah be, fazladan çevirdik. Bir ödeme aldık. Fazladan çevirdik. Olsun arkadaşlar. 750'ye kadar gideriz. 50 TL cepten gider. İzleyicilerimizin canı sağ olsun deriz arkadaşlar. Devam ederiz. En azından şöyle bir 2-3 TL'den devam edelim. Bonusu yakalarsak bir işe yarasın. Hem de videomuz da çok kısa olmasın arkadaşlar. Hadi bakayım. Yapıştır geçsin. Wild West Gold. Wild West Gold videolarıyla da arkadaşlar çok fazla karşınızda olacağım. Güzel bir oyun. Güzel bir oyun. 5 çarpanlar ortadan gelirse bir ara ödemeyle de koyabiliriz. Bakalım. Bir bonus atacak mısın be? 3 TL'yi de bu boş atıyor arkadaşlar. 5 TL'den atalım birkaç tane de. Arkadaşlar bırakalım mı, devam edelim mi? Keşke canlı yayında olsaydık da sizlere sorabilseydim arkadaşlar ya. Yorumlarda yazın arkadaşlar. Keşke devam etseydim. Bir dahaki videoya o şekilde biraz zorlarız. Şimdi ben bırakmak istiyorum arkadaşlar. Kasayı katladık. Taktiğimizi gösteriyoruz arkadaşlar. Büyük çoğunlukla arkadaşlar bundan sonra bu kanalda olacağız. Bu kanala desteklerinizi esirgemeyin.
Çekilişlerimiz olacak arkadaşlar. Çekilişlerimizi kaçırmamak için abone olun. Bildirimlerinizi seslerini açın. Çekiliş duyurusunu kaçırmayın arkadaşlar. Büyük ihtimal videodan duyuracağız. Başka söylemek istediklerim var aslında arkadaşlar ama şu anda söyleyemiyorum. Daha ileriki videolarda geniş bir açıklama yaparım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki daha tatlı videolarda, daha kazançlı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.